Hadi sen yine mi buradasın?
Nerede olacağım?
Sen yine buralarda mısın?
Evet, ne olmuş? Beğenemedin mi?
Niye buradasın?
Sana ne?
Ha bir de sana ne diyorsun?
Evet.
Sen ne hakla buradasın?
Sen insan anneler gününü böyle mi kutlarsın?
Anne olsaydın da kutlasaydın.
Ne yaptın peki anne olmadığında?
He?
Ha?
Neredeydin onca zaman?
Neredeydim?
Evet.
Bana bir süre entrika çevirdiniz. Bakırköy Akıl Hastanesi'ni bile kapattınız.
Onu Derya yaptı ama.
Utanmazsınız. Hayır, siz yaptınız.
Onu Derya yaptı.
Derya'nın üstüne atıp durma, onu siz yaptınız.
Derya yaptı.
Terbiyesizleşmeyin.
Hatta Derya ile ilgili çok güzel bir sürpriz var.
Yok ya. Neymiş o?
Öğrenirsin yakında.
Kıza bir iftira atıp durmayın.
İftira atmadık çünkü biliyoruz onun yaptığını.
Kalktın teyzemden bir oldun. O Lale denilen teyzen var ya bir tane. Onunla bir oldun. Bana etmenizi bırakmadınız.
Ben teyzemi arıyorum,
3 kuruş para için utanmadınız.
ulaşamıyorum.
Ha, 3 kuruş para için yaptığınıza bakın terbiyesizler.
Onu Derya yaptı. Derya dedi ki teyzeme.
Derya falan yapmadı. Benim her şeyden haberim var.
Aa, o Derya seni güzel keklemiş yalnız.
Aa, beni kimse kekleyemez. Ben kimin ne olduğunu biliyorum.
Canım Derya seni güzel bir saf yerine koymuş, kaldın öyle ortada.
Tabii. Bakırköy'de doktoru ayarlayıp bana böyle içeri çekti.
Onu Derya yaptı.
Ben bilmiyorum ki.
Derya'nın sevgilisiydi o.
Yok ya.
Evet.
Ben sordum onu da, ben araştırdım o doktoru. Her şey döküldü dedim çünkü senin için şimdi o doktora cezaevine atacaklar.
Derya ile bizim ses kaydımız var ama teyzemin telefonunda ses kaydı var.
Onu siz kendiniz yaptınız, montajladınız.
Derya'nın. Derya hayır, montaj değil.
Montaj.
Hayır.
Yani
Derya soktu teyzemin aklına o planı. Dedi ki gel bunun evini alalım biz.
Allah Allah.
Gel bunu akıl hastanesine kapatalım. Sen bu işin yani bu tarafını bilmiyorsun. Derya soktu. İşte ilk başta zaten Derya'nın planıydı.
Hmm.
Yani teyzemin umurunda değildi zaten senin evini almak falan, paranı almak falan. Derya soktu.
Tabii canım. Tabii Derya siz şu kıza etmediniz, bırakmadınız orada utanmıyorsunuz.
Derya soktu Derya. Onun aklına Derya soktu.
Hmm.
Dedi ki gel biz evi alalım. Yani bu evi alalım.
Onu sen yaptın.
Ben yapmadım, yalan konuşma.
Teyzemden birlik olup kesin sesinize.
Hayır yapmadık.
Benim her şeyden haberim var.
Hayır yapmadık ya. Derya ile ikisi yaptı.
De niye şimdi ikisini birden suçluyorsun? Sen niye ortalığı karıştıran sensin aslında ha.
Ben niye suçluyum?
Yılanın başı sensin ya.
İnanamıyorum ya. <laughs>
Şuraya bak ya.
Derya ile ikisi yaptı. Derya dedi ki teyzeme bak Lale biz bunun evini alalım yani Leyla'nın yani canım arkadaşımın yani arkadaşımın evini alalım dedi. Bu bana güveniyor dedi zaten.
Hmm.
Bu beni suçlamaz.
Ha. Tabii.
Gel birlikte <laughs> alalım dedi.
Tabii yemezler.
Öyle dedi.
İnanmıyorum ben sana.
Ne alaka ya? Teyzeme de sorarsın. Var ses kaydı teyzemin de telefonunda.
Allah Allah.
Evet.
Çıkar yakında Karaman'ın koyunu çıkar sonra oyunu.
Ama sonuçta teyzem de yani bunu biliyor. Çünkü
Peki nerede o teyzen hiç meydanlarda yok?
nerede?
Bilmiyorum, ben de sana sorayım nerede?
Ben arayıp ulaşamadım. Hiç yani en son bir 4, 5, 7, 8-9 gündür arıyorum, ulaşamıyorum.
Yine ne yaptı? Kaçırdı ortadan kayboldu. Ya bak ortalardan kayboldu. Meydanlarda yok.
Yok, 8-9 gün olmadı ya. Kaç gün oldu? Uf, kaç gün? Ben en sonunu 25 Nisan'da aramıştım. Kaç gün olmuş?
Neredeyse bir ay olacak.
Bir ay mı?
Neredeyse bir ay olmasa bile yani 15 gün falan.
15 gün mü? Ha, o zamandan beri arıyorum, ulaşamıyorum ben.
Allah Allah.
He?
Tam 14 gün bugünden bir kere tam 14 gündür yok. Polise haber verseydin bari, öyle şey olur mu?
Nerede ki?
Nerede ki de?
Sen biliyor musun?
Ben nereden bileyim? Bir arayın belki kadar bir şey olur. 14 günde bir insan ortadan kaybolur mu?
Bence sen biliyorsun.
Tabii ben bilmez olur muyum? O işlere siz bakıyorsunuz. Ben yapamam.
Peki Derya nerede?
Bilmiyorum, görmedim.
Derya da yokmuş.
İnşallah da kızın başına bir şey gelmemiştir.
Gerçi kim kaldırdıysa onu ortadan bence yani bilemiyorum.
Kim kalacak orada? Nereden biliyorsun ortadan kaldırdıklarını?
Bilmem.
Kendi ağzına bir şeyler söylüyor, söylüyor duruyorsun şurada.
Bilemiyorum. 4-5 sene önce Derya, ben teyzemin yanındaydım. Ocak 2017 işte 5 Ocak Derya geldi bizim yanımıza. Ya teyzemle kalıyordum ben o zaman. Ya teyzemin yanındaydım daha doğrusu işte. O zaman hastaydı. İşte yüksek ateş falan bir şey vardı. O zaman iyiydi gerçi, iyileşmişti. Daha yeni iyileşmişti. Gelmişti. Dedi ki gel biz bu Leyla'nın evini alalım. Parasını da ya evin tapusu bana ait olsun. Siz onun servetinin tamamını alırsınız. Evin tapusu bana kalsın dedi.
Hmm.
Teyzem de sinirlendi. Bunu evden kovdu. Attı bunu evden. Defol dedi. Ben kız kardeşime böyle bir şey yapmam dedi. Defol dedi.
Allah Allah. Gözlerimi yaşarttınız.
Öyle bir şey dedi. Defoldu. Derya sonra.
Bak bak birden iyilik timsali oldunuz.
Ama işte sen o zaman yoktun. Sen o zaman Amerika'daydın.
Vay. Benim arkamdan neler dönmüş, neler olmuş, neler bitmiş.
Sen çünkü Amerika'daydın. Orada Amerika'daki şirketle ilgileniyordun sen.
Allah Allah.
O gün. Aha.
Ya niye bu kadar açgözlü oldunuz? Ben zaten öldükten sonra hepsi size kalacaktı bunların.
Derya aç gözlüydü. Derya aç göz.
Niye yani bu derdiniz neydi size?
Ben sana anlattım. Derya geldi. Derya'nın canı ev istiyormuş. O evde yaşayamazmış. Sürekli böyle yıkılıyormuş, dökülüyormuş falan. Ben bu evde yaşayamamlar.
Neden o bana söylese ben zaten ona yardım ederim.
Ev çok kötü kokuyormuş. İşte yok temizleyemiyormuş.
Hı?
Ben onun evini alayım işte diğer kalan tüm serveti sizin olsun falan dedi. Teyzem sinirlendi. Defol dedi Derya'ya.
Hı.
İşte bir sene sonra tekrar geldi.
Allah.
2017'den bir yıl sonra.
Hı.
İşte o zaman hangi zamandı ya? 12 Nisan 2018'di galiba, yok. 19 Mart 2018'de geldi.
Hmm.
Yani ondan sonra 19 Mart'ta geldi.
Olabilir.
Tekrar dedi ki tamam ben vazgeçtim. Hadi üçümüz yapalım. Alalım dedi.
Hmm.
Ev sizin olsun, para sizin olsun dedi. Bu sefer yine teyzem reddetti. Hayır dedi, defol git dedi. Ben yapmam öyle bir şey dedi.
Hmm.
Ama sonra gizli gizli ikisi anlaşmışlar demek ki.
Olabilir.
Çünkü benim haberim yoktu.
Kimseye güvenilmez. Doğru dedin. İnsan evladına bile güvenemeyince onlara hayli hayli güvenilmez.
Yani Derya zaten beni kapatıyorlardı odaya.
Değil mi?
Ben Derya'yı tanımadım zaten hiç.
Değil mi?
Ben hiç Derya'yı tanımadım.
Olabilir.
Derya'yı bilmiyorum ben. Zaten teyzeme sorarsın. Yani eğer seninle bir ilgisi varsa kayboluşunu.
Tamam. Sorarız.
Seninle bir ilgin varsa yani teyzemin kaybolması ile ilgili.
Benim ne alakası var benim?
Varsa söyle.
Ben öyle ben kaç gündür hasta yatıyorum. Benimle ne alakası olacak?
Lan hakikaten neden hasta oldun durduk yere?
Durduk yere koronaya yakalandık o lanet hastalığa.
Hmm.
Ya.
Peki emin misin?
Şimdi iyiyim Allah'a şükürler olsun. Şimdi gözlerim açıldı çok şükür. Allah bir daha kimseye yaşatmasın bunu çok sağ.
Peki emin misin yakalandığına?
Kim yakalandı?
Senin o virüs yakalandığında.
Evet. Evet.
Eminsin yani.
Yani 15 gün bir insan nasıl bu kadar sürünür? Hı?
15 gündür yok teyzem. Senin peki bu konuyla bir ilgin gerçekten var mı teyzemin gitmesiyle ilgili?
Sizin olmadığınızın ne garantisi var?
Derya'yı sen ortadan kaldırmış olabilirsin.
Hayır. Derya'yı hiç görmedim ben. Ne zamandır gördüm yok Derya'yı.
Ya sen yaptıysan?
Onu yapmışsanız siz yapmışsınız.
Ne alaka, teyzem yok ki 15 gündür.
Bilmiyorum.
Derya 7 gündür yokmuş.
Böyle ikisi birlikte bir iş çeviriyorsa o da olur.
Ya 7 gün dediğim de işte dün sabah mı işte falan gitmiş.
İyi tamam. Nerede varsa görsünler.
Kayıp işte.
Sonra bakarız, ararız onları. İyileşeyim biraz daha kendime geleyim. Arattırırız. Polise de haber verelim. Bulsunlar onları. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi sen de şey yap. Ben de dinleneyim artık. Hastayım çünkü. Tamam.
Neyse tamam, bir son kez bir soru soracağım şimdi ben sana. Senin gerçekten teyzemin kaçırılmasıyla ya da atıyorum ya kaçırılmış da olabilir, kaybolmuş da olabilir. Her türlü ihtimal üzerinde duruyorum.
Belki de saklanmış olabilir.
Ölmüş de olabilir.
Hı, değil mi?
Bir sürü ihtimal var tabii ki, onlar var. Şimdi bu konularla ilgili senin bir bilgin, bir şeyin, bir şeyler biliyor musun?
Ya olsa da var mı diyeceğim. Ya böyle bir saçma soru olur mu? Ha?
Var mı?
Hayır ama olsa da var der miyim ben sence? Ya niye böyle mantıksız soru soruyorsun?
Ne, ne alaka ya?
Ben bunu yapmış olsam sana der miyim? Ha, benim haberim var ben yaptım. Ya böyle bir saçmalık var mı?
Allah'ım ya sabır ya Resulallah ya. Kendi yaptığınızı başkalarının üstüne atıp durun ya.
Eğer senin varsın bunda bir ilgin, yani o zaman polis seni de atacak.
Ya arasın, ne yapalım? Aa, polisin başka işi yok zaten. Araştırsın dursun.
İyi de seni de atar o zaman hapse.
Beni yatacak.
Eğer bir bilgin varsa niye atması?
Allah Allah.
Niye o kadar şeysi?
Zaten polis her şeyi bulur yani. Benim bir şeyim varsa o da gelip benim zaten bulur.
Ha, delil karartılmıyor yani.
Nasıl karartacaksın?
Sen karartırsın.
Hasta yatıyorsun şurada. Karantinalık olmuşum ben. Sen ne konuşuyorsun?
Karartırsın.
Şimdi ben sizi bir karartacağım. Az kaldı bak ha. Uydurup uydurup durmayın.
Bir dakika, kilerden ses mi geldi?
Bilmiyorum. Böyle şey duymadım ben.
Kilerden ses mi geldi? Sen ne saklıyorsun kilerde?
Bak ne bileyim. Seni.
<laughs> Gerçekten kilerde biri var mı?
Hı. Yok.
E niye ses geldi böyle bir sesi geldi.
Dışarıdan gelmiştir ses.
Neyse geldi.
Cam açık ya, görmüyor musun?
Merhaba. Yok, bir ses geliyor ama bir yerden.
Dışarıdan geliyor. Nereden gelecek?
Gerçekten burada biri yok değil mi?
Yok. Orada ne arayacak bize?
Saklıyor musun?
He, saklıyorum.
Saklıyor musun?
Tamam hadi.
Orada kim var orada?
Yatacağım artık. Bilmiyorum.
Kilerde.
Bilmiyorum. Hadi uykum geldi artık. Dinlenmem lazım. Yoruldum.
Dışarıdan geldi diyorsun.
Evet hadi.
İyi de ben seni gayet iyi biliyorum yani. Sen bence bilerek yaptın bunu.
Hı hı.
Yani teyzemle ilgili bilgin olda da bilir.
Olmayabilirdi.
Olmayabilir ama Derya'yı biliyorsun bence sen.
Seni de biliyorum.
Çünkü Derya tüm pis işlerinle...
Seni de biliyorum. Bir tek onu da.
Ben seni biliyorum. Derya'nın yazdığı notları ben şimdi gayet okudum burada. Sen Derya'yı neler yaptırmışsın gitmişsin.
Tamam hadi.
Oo. Lale'ye hep bir şeyler yaptırmışsın.
Tamam hadi. Tamam.
Lale'nin üzerine hep bir şeyler yıktırmışsın. Bunu da yaptırmışsındır. Sen Lale'yi öldürtmüşsündür belki de.
Saçmalama hadi.
Niye saçmalayayım?
Hadi artık dinleneyim. Hadi sen de git artık odana. Artık yoruldum, hastayım hasta.
Ben camdan bakacağım. Ben bakacağım.
Beni ahiret sorusunu aldın durdun ya.